Çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'nu alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Ben işaret verdim mi bitiririm.
Tabii efendim.
Tamam.
Bir filmimiz var zaten. Bilginiz olsun Sayın Bakanım.
Ha, Cumhurbaşkanımız gelince mi? Duruma göre.
Gelince bize izletin dediler ama bilginiz olsun Sayın Bakanım.
İyi olur, iyi olur. Cumhurbaşkanımıza tamam. Değerli Aydınlı hemşerilerim, karayolcu kardeşlerim, değerli misafirler, Ege bölgesini en önemli merkezi Aydın ve Denizli birbirine bağlamasının yanı sıra Kapıkule'den başlayıp Marmara ve Ege bölgelerini kat eden kesintisiz otoyol ağını tesis eden Aydın Denizli Otoyolu'nun resmi açılış töreni vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Bu vesileyle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Aydın Denizli Otoyolumuzun resmi açılışıyla 2025 yılına güçlü bir başlangıç yapmanın heyecanını, mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. 2025 yılı yine Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılına yakışan ülkemizin dört bir köşesinde hizmet ve eser fırtınası estirdiğimiz bir yıl olacak inşallah. Elbette tamamını burada sayamayacağım ama şu anda 29.730 kilometre olan bölünmüş yol ağımızı inşallah 2025 yılında 30.018 kilometreye, bütümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğumuzu ise 32.267 kilometreye ulaştıracağız. Eskişehir'de milli elektrikli lokomotif imalat ve elektrik sistemleri fabrikası, Sakarya'da milli elektrik tren seti imalat ve test fabrikası, Sivas'ta milli raylı sistem araçları parça imalat fabrikalarının inşallah temelini atacağız.
Gazipaşa Yat Limanı'nı açacağız. 150 yat kapasiteli Aydıncık Yat Limanı'nın altyapı çalışmalarını tamamlayacağız. Avrupa'ya ilk kez uygulanacak eş zamanlı bağımsız üçlü paralel pist operasyonları uygulamasını inşallah 17 Nisan'da İstanbul Havalimanı'nda devreye alacağız. Bu Avrupa'da ilk olacak. Amerika'dan sonra da dünyada ilk olacak. Halkalı Kapıkule Hızlı Tren Projesi'nin ilk etabı olan 153 kilometre uzunluğundaki Çerkezköy Kapıkule Hızlı Tren hattını da inşallah 2025 yılında devreye alacağız, hizmete sunacağız. Aydın ve Denizli illerimiz kadim ticaret yollarının kesiştiği Ege, Akdeniz ve İç Anadolu arasında önemli bir köprü vazifesi gören şehirlerimiz. Özellikle ticari ve turistik trafiğin geçiş noktası olan bölgemizin ulaşım altyapısı daha önceleri hayata geçirilen İstanbul-İzmir otoyolu ve İzmir-Aydın otoyolu ile önemli ölçüde güçlendirilmişti. Şimdi Aydın-Denizli otoyolunun tamamının trafiğe açılmasıyla bu bölgedeki ulaşım ağımızın gücüne güç katmış olduk. Pamukkale, Efes, Didim, Kuşadası gibi önemli turizm merkezlerimizi ziyaret edecek olan yerli ve yabancı turistlerimize de çok daha hızlı ve konforlu bir seyahat imkanı sağlayacağız inşallah. Tıpkı Denizli ilimizden geçen ve Aydın Söke'den denize dökülen Büyük Menderes Nehri'nin bu topraklara hayat vermesi gibi bu otoyolumuz da bölgemizin, ekonomimizin, bu güzel vatanımızın kalkınmasına... Kapatayım mı? Sayın Cumhurbaşkanımız geldi, değerli misafirlerimiz. O kendisi inşallah otoyolla ilgili de gerekli bilgileri sunacaklar. Beraberce kendisini karşılayacağız. Otoyolumuzun açılışının hayırlara vesile olması, güzel hizmetlere vesile olması temennisiyle emeğe geçen başta karayolcu kardeşlerime, müteahhit firmanın bütün çalışanlarına, müşavir firmamıza teşekkür ediyorum. Ama en önemlisi de Sayın Cumhurbaşkanımıza bize her şeyle destek verdiği için, güç verdiği için, bu hizmetleri hayata geçirmemize destek verdiği için kendilerine şükranlarımı arz ediyorum. Yolumuz hayırlı uğurlu olsun. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Efendim bizler de Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na çok teşekkür ediyoruz konuşmaları için. Bak orada katılımcıları falan yazdım.
Evet, görevli arkadaşlarımızın arka tarafta bulunan hemşehrilerimizi de çadır içine doğru yönlendirmelerini önemli rica ediyoruz. Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan programımızı katılımlarıyla onurlandırmışlardır. Konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurun bu boş sandalyelere oturalım. Ayakta kalmamıza gerek yok. Sevgili Aydınlılar, değerli misafirler, çok kıymetli kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin vasıtasıyla tüm ilçeleri ve mahalleleriyle Aydın'ın tamamına selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Hem Aydın'ımızı hem de bölgeyi büyütmeye, kalkındırmaya, her alanda daha ileri noktalara taşımaya devam ediyoruz. İllerimiz arasındaki karayolu bağlantılarının çeşitlendirilmesi ve yolculuk sürelerinin azaltılması önceliklerimizin ilk sıralarında yer alıyor. Ticari ve turistik trafiğin ana güzergahlarından biri olan bölgemizin ulaşım altyapısını daha önce hizmete açtığımız İstanbul-İzmir Otoyolu ve İzmir-Aydın Otoyolu ile önemli ölçüde güçlendirmiştik.
Bugün resmi açılışını yaptığımız Aydın Denizli Otoyolu'yla Ege, Akdeniz ve İç Anadolu bölgelerimiz arasındaki karayolu ağımızı biraz daha genişletmiş oluyoruz. 3 gidiş, 3 geliş olmak üzere 6 şeritli 140 kilometre ana yol ve 2 gidiş 2 geliş olmak üzere 4 şeritli 23 kilometre bağlantı yolundan oluşan Aydın Denizli otoyolumuz toplam 163 kilometre uzunluğa sahip. Otoyol bünyesinde uzunluğu 5712 metreye ulaşan 61 adet köprü, 19 adet köprülü kavşak, toplam 11.622 metre uzunluğunda 18 adet viyadük, 30 adet üst geçit, 80 adet alt geçit ve 5 adet otoyol hizmet tesisi yer alıyor. Otoyolumuzun Kuyucak Kavşağı ile Kocabaş Kavşağı arasındaki 93 kilometrelik kesimini 3 Kasım 2023'te açmıştık. Aydın çevre yolundan başlayıp Kuyucak Kavşağı'nda son bulan 70 kilometrelik bölümünü ise 17 Ekim 2024'te hizmete vermiştik. Otoyol güzergahının 3 Kasım 2023'te trafiğe açılan ilk etabı Kocabaş'tan başlayıp Pamukkale, Kumkısık, Sarayköy ve Buharkent'ten geçerek Kuyucak'a ulaşmıştı. 17 Ekim'de açılan ikinci etabı ise Kuyucak'tan başlayıp Nazilli, Yeni Pazar ve Köşk ilçelerini geçerek Aydın'da sonlanmıştı. Şimdi otoyolun tüm kesimlerini resmi olarak Aydın'la birlikte tüm Ege bölgemizin istifadesine sunuyoruz. D320 devlet yolu üzerinden 11 ilçe geçilerek 2 saati bulan yolculuk süresi otoyolumuzun hizmete girmesiyle birlikte 1 saatin altına iniyor. Denizli Batı Çevre Yolu Kavşağı ile İzmir Merkezi Liman Kavşağı arasındaki 220 kilometrelik otoyol geçiş süresi 1 saat 40 dakikaya inmiş oluyor. Devlet yolu üzerinden Aydın'dan Denizli'ye ulaşım ile İzmir'den Denizli'ye ulaşım süresi ise birbirine eşit hale geliyor. Böylelikle zamandan 6,4 milyar lira, akaryakıttan 1 milyar lira olmak üzere yıllık toplam 7,4 milyar lira tasarruf edeceğiz.
Karbon emisyonunu 61 ton azaltmış olacağız. Projenin tamamlanmasıyla Kapıkule'den başlayıp İstanbul üzerinden Marmara ve Ege bölgelerini kat ederek Akdeniz'e ulaşan kesintisiz bir otoyol ağını hayata geçirmenin gururunu yaşıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, her vesileyle şu gerçeği ısrarla hatırlatıyorum. Yol medeniyettir. Yol demek ulaşım demektir. Sanayi, üretim, turizm, kültür, emniyet, kalkınma demektir. Yol demek bölgesel ve küresel ekonomiyle entegrasyon demektir. Yol olmadan bunların hiçbiri olmaz. Aynı durum Aydın Denizli Otoyolu için de geçerlidir. Aydın Denizli Otoyolu'nun hizmete sunulmasıyla birlikte sanayi ve tarım ürünlerimiz Denizli üzerinden bölgenin en önemli ihracat merkezi olan İzmir ve Aliağa Limanı'na çok daha kısa sürede nakledilecek. Bilhassa yaz aylarında yoğunluğun arttığı Pamukkale, Efes, Didim, Kuşadası gibi turizm merkezlerimize ulaşım daha az sürede ve konforlu bir şekilde sağlanacaktır. Yerli ve yabancı ziyaretçilerin turistik beldelerimizde daha fazla zaman geçirmelerine, daha farklı yerleri keşfetmelerine imkan verecek bu durum, turizm gelirlerimizi de artıracaktır. Aydın Denizli Otoyolumuz turizm sektöründe bölgeye yapılan yatırımları artıracak, yeni turizm tesislerinin açılmasına öncülük edecek ve böylelikle yeni istihdam imkanları oluşturarak bölge ekonomisini kalkındıracaktır. Kısacası ticaret, turizm, taşımacılık, sanayi açısından gerçekten tarihi bir projenin açılışını bugün burada gerçekleştiriyoruz. Ulaştırma yatırımlarımızı eleştirenlere de iki çift lafım var. Sizinle bizim aramızda sadece vizyon ve ufuk farkı yok. Sizinle bizim aramızda niyet farkı, anlayış farkı, zihniyet farkı var.
Biz kule deyince para kulesi, belediye deyince yeme aklına gelen bir kadro değiliz. Hiçbir zamanda olmadık. Biz 22 yıldır Türkiye'yi büyütmek ve kalkındırmak için çalışıyoruz. Siyasette bizim tek bir gayemiz vardır. O da işte bugün burada olduğu gibi ülkemizi ve şehirlerimizi hak ettiği yatırımlarla buluşturmaktır. Ulaştırma alanında bugüne kadar tarihimizin en büyük atılımlarını gerçekleştirdik. 22 yılda 63.629 kilometre bölünmüş yol inşa ederek toplam bölünmüş yol uzunluğumuzu 29.730 kilometreye yükselttik. 1714 kilometre olan otoyol ağımızı 2082 kilometre artırarak 3796 kilometreye ulaştırdık. Yollarımızda ortalama hız 40 kilometreydi. Şimdi yaklaşık 90 kilometre. Yani artık insanlarımız seyahatlerini daha hızlı, daha güvenli ve konforlu bir şekilde yapabiliyor. İnşallah çok daha iyi seviyelere geleceğiz. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız Aydın Denizli Otoyolu'nun şehirlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Projeyi hayata geçiren Ulaştırma Bakanlığımızı, yüklenici firmamızı, işçisinden mühendisine emek veren tüm kardeşlerimi şahsım, milletim adına tekrar tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'nu sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen Sayın Bakanım. Durmak yok, yola devam yazan hat tablo Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye edilmektedir. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli konuklar. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Aydın Denizli Otoyolu açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın AK Parti Genel Başkan Yardımcılarımızı, önceki dönem bakanlarımızı, sayın milletvekillerimizi, Aydın Valimizi, il müftü vekilimizi ve yüklenici firma temsilcilerini sahneye davet ediyorum. Ve Karayolları Genel Müdürümüzü sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Vafu anna ya Kerim, vafu anna ya Rahim, vaghfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin göklerin sahibi yüce Mevlamız, bizleri rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Yeryüzünde yaratmış olduğun bizlerin, onları emrine musahhar kıldın, emrine amade kıldın. Onun için bugün burada Aydın Denizli Otoyolu'nun açılışını gerçekleştiriyoruz. Şehrimiz için, bölgemiz için, ülkemiz için, memleketimiz için hayırlara vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu projenin başlangıcından bitişine kadar, emeği olan mühendisinden işçisine kadar, başta devlet ricali olmak üzere kendilerine sağlık, afiyet, sıhhatler nasip eyle ya Rabbi. Bu tür ta memleketimizin başından beri bugüne kadar hayırlı hizmetler yapmış, dünyadan ahirete irtihal etmiş devlet erkanından onların da rahmetinle, bereketinle muamele eyle ya Rabbi. Bu yapılan faaliyetlerini karşılıksız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Bugün burada açılışını gerçekleştirdiğimiz bu otoyolun nasıl ki şehirleri birbirlerine ulaştırmak için bir vasıta ise, gönüllerimizi de ulaştırmak için bir vesile eyle ya Rabbi. Ülkemizi, milletimizi, memleketimizi payidar eyle ya Rabbi. Ya Rab, memleketin dört bir yanında mazlum durumunda olan ümmeti Muhammed'den kardeşlerimiz var. Onların şehirleri tarumar olmuş. Şehirlerinde ifsat hareketleri yapanlar bulunuyor ya Rabbi. Onları
Gelmesinde emeği geçen başta tabii Karayolları Genel Müdürlüğümüz olmak üzere Ulaştırma Bakanlığımız, yüklenici firma olarak Fernas'a, işçisinden mühendisine, mimarına kadar hepsine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum ve medeniyetin oluşumunda bir adım olan yol medeniyettir dediğimiz böyle bir adımı tahakkuk ettirmenin mutluluğu içerisinde hazır mıyız? Hiç sesiniz çıkmıyor ya. Hazır mıyız? Hayret. Ya Allah! Bismillah.
Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Aydın Denizli Otoyolu açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer hemşehrilerimizin, şehrimizin, ülkemizin hizmetine sunmuştur. Bu otoyol olmak üzere tüm hizmetlerimizin ülkemize, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz.